Madem meselemiz kaderdir, o halde konumuza geçmeden evvel bazı kelimelerin anlamlarını bilmek zorundayız. Bu kelimelerden bir tanesi kaderdir. Kader, Cenab-ı Hakk'ın kainatta olmuş ve olacak her şeyi bütün vasıflarıyla, bütün halleriyle ezelde bilmesi, ve daha onu yaratmadan önce her şeyiyle levh-i mahfuz denilen kader levhasında yazmış olmasıdır. Kaza ise Allah'ın bu ezeli yazıyı ve takdiri icat etmesi ve yaratmasıdır. Demek ki kader, Allah'ın ilminin bir neticesi kaza ise Allah'ın kudretinin bir tecellisidir. Yani Allah ilmiyle yazmış, kudretiyle de yaratmıştır. Yazı kaderdir. Yaratmak kazadır. Mesela bir insanın ne zaman doğacağı ve ne zaman öleceği önceden takdir edilmiştir. İşte bu takdir kaderdir. O insanın vakti geldiğinde doğması ve vakti geldiğinde ölmesi yani doğum ve ölüm hadiselerinin yaratılması ise kazadır. Cüz'i irade ise Allah tarafından insana verilen dilediği gibi hareket edebilme yeteneği ve seçme serbestliğidir. Biraz daha bu kavramı açarsak, Allah, insana okuma, yazma, koşma, yemek yeme, içme, oturma gibi birçok kabiliyetler vermiştir. Bu kabiliyetlerin her birine külli irade denilir. Burada geçen külli irade tabirini Allah'ın külli iradesiyle karıştırmamak gerekir. Allah'ın külli iradesi, Allah'ın dilediği her şeyi yapabilmesi ve emrinin önüne hiçbir şeyin geçememesidir. İnsanın külli iradesi ise kendisine verilen yeteneklerdir. İşte insan o yeteneklerden bir tanesiyle bir işe yöneldiğinde o külli irade artık cüz'ileşmiş olur. Buradaki cüz'i ifadesi ufaklık manasında olmayıp belirlilik manasındadır. Mesela insanda yeme ve içme kabiliyeti vardır. Bu külli iradedir. İnsan bu kabiliyetiyle su içmeye başladığında artık bu kabiliyeti cüz'ileşmiş olur. Artık insan kendindeki külli iradeyi belli bir yönde kullanmış ve su içmeye başlamıştır. İşte buna cüzi irade denilir. İnsan burada serbesttir. Su içebileceği gibi haram bir şeyi içmeyi de tercih edebilir. Zaten onu mesul eden ona bu tercih yetkisinin verilmesidir.